Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben birazcık soğuk algınlığım var. Birazcık grip oldum herhalde. Tripodum da yerinde duramıyor. <laughs> Bu da kendinden bezmiş. Canlarım, balık ekşili yapacağız bu akşam. Akşam da oldu. Bayağı da bir akşam oldu. Palamut ekşili yapacağız. Hep beraber yapalım. Bana da video olsun. Malzemeleri size sayayım. Yanlış anlamayın. Ben size ekşili öğretmiyorum. Sadece video olsun bana. O yüzden herkes ekşilinin en güzelini biliyor. Şimdi palamut balığım var bir tane. Büyük boy bir palamut balık. Şöyle 7-8 tane Charleston biberim var. 4 tane soğanım var. Soğanı biraz bol tuttum arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor. Bir tane domatesim var. Güzel doğradım onu ince ince kuşbaşı. Patatesim var. 2 orta boy. Bir kaşık biber salça, bir kaşık da domates salçam var. En son açıp bir bardak suyuyla üstüne dökeceğim. Bir yarım domatesim var. Şöyle halka halka kestim. Üstüne koyacağım biliyorsunuz. 2 tane de defne yaprağım var. Çok yakışıyor bu balıklı yemeklere. Arkadaşlar şimdi ellerim yıkanmış. Bismillah ile en alta patatesleri koyalım. Şöyle gelişi güzel hemen yerleştireceğim onları çok uğraşmadan. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Sizi çok izlerken sıkmak istemiyorum. Kısa olsun videom, izlensin istiyorum canlarım. Böyle. Hemen birazcık soğan üstüne böyle sereceğim. Soğanın yarısını. Çünkü istiyorum ki balıklar soğanların arasında kalsın. Tripodu birazcık indireyim ben. Çünkü daha yakından görün. Yakın alayım böyle.
Şimdi balıklarımı böyle dizeyim. Canlarım, benim çok sevdiğim bir yemek değil balık ekşili. Ben balığın kızartmasını severim. Tavada kızarmışını severim. Bunu annemle eşim seviyorlar ikisi de. <clears throat> Şimdi yine biraz daha şu balık biraz kalınca bunu ortaya alayım. <laughs> Arkadaşlar, videolarım keşfete düşüyor herhalde. Abone olmanızı rica ediyorum sizden. <clears throat> Bana destek olun. Ondan sonra biberlerimi böyle her yerine aynı oldu. <clears throat> Domatesi. Yapraklarım yıkanmış.
Arkadaşlar birazcık karabiber yakışıyor çünkü. Balıklarım tuzluydu zaten. Salçam da tuzlu. Şöyle bir çay kaşığı kadar daha. Şimdi koyuyorum bir bardak suyun tamamını. Şöyle. Şimdi limonunu halka yapmadım. Limonu halka yapayım. Canlarım, limonları da yerleştiriyorum şöyle. Dolabımda limonum yoktu canlarım. Bahçeye gittim. Kopardım geldim limon. Canlarım, üstüne yağ gezdiriyorum. Yağdanlığım çok az akıtıyor. Hani çok koydun diye düşünmeyin. Çok az akıyor bunda. Aslında bu çok zararlı arkadaşlar ama altına yağlı kağıdım yoktur şu an. Şöyle.
Bu alüminyum folyoyu öyle diyorlar. Çok zararlıymış canlarım. Şimdi bunu kuzinada pişireceğim canlar. Sonra yine görüşeceğiz.
Evet beyler. Üçüncü sırayla geçeyim.
Arkadaşlar, ekşilim pişti.
Sayın Büyükelçi ile Acil lütfen.
Son halini de görün. Bu da köy ekmeği. Canlarım, bize afiyet olsun. Siz hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.